Yıldırım Beyazıt Camimizdeyiz. Divan odaları ve Hünkar Mahfilini sizler için çekeceğiz inşallah. Ee, Instagram'a atmak için dik çekim, YouTube kanalımıza atmak için de Fatih kardeşim yardımcı olacak inşallah.
Yatay çekim.
İki taraf için de çekeceğiz. Buyurun.
Hadi bismillah.
Geçelim. Efendim buralarda daha öncesinden halılarımız yoktu. Elhamdülillah halılarımızı yaptırdık. Şöyle.
Kapıyı bir çekelim.
Evet, kapıyı kapatalım. Çıkış olmasın. Halılarımız gördüğünüz üzere bunlar overlock yapılarak dağılmayacak şekilde yapıldı. Buraya daha önce ayakkabıyla çıkılıyordu. Evet, şöyle sağ tarafa doğru geçelim. Şu an karanlık olduğu için. Tabii aydınlatma ihtiyacı oluyor. Bakın gördüğünüz gibi buralarda daha önce hatırlarsınız ayakkabıyla çıkılıyordu. Şimdi elhamdülillah tertemiz oldu. Şu kısma kadar halımız yapıldı. Buradan sonrası zaten artık minare bağlantıları olduğu için o kısımlarda şu anda öyle bir ihtiyaç yok. Ama divan odalarımızı tam manasıyla şu anda halı işlemi tamamlanmış oldu. Diğer tarafa geçelim. Aynı şekilde bu çıkışta da yine bu şekilde halılarımız oldu. Şimdi daha öncesinde dostlar pencerelerimizde sadece demirler vardı. Yani şu görmüş olduğunuz demirler vardı sadece. Dolayısıyla cam ve çerçeve olmadığı için güvercinler, özellikle kumrular buraya girdiği zaman ne oluyordu? Buralar hep e, perişan vaziyette oluyordu. Dolayısıyla Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden izinlerimizi alarak önce tabii bunların sponsorlu olarak, yani bunlar e, hepsi sponsorlu oluyor. Çünkü maalesef külliyemizin bir geliri olmadığı için Allah razı olsun hayırseverlerden. Bu pencereler ve camlar yaz aylarında onları yaptırmak nasip oldu. İkinci aşamada halılarımız vardı. İkinci aşamada halılarımızda bu halıları biz nasıl aldık? Bu halıları şöyle aldık. Emir Sultan Hazretleri Yıldırım Beyazıt Han'ın damadından hediye oldu bize. Emir Sultan Camii'nin halıları zaten iki yıllık falandı. Restorasyondan sonra yeni yapılmıştı. Bu renkteydi. Tabii çok turist sirkülasyonu olduğu için açık renk orada biraz sıkıntılı oldu. Ve bordo tarzı kırmızımsı bir renk bir hayırsever gidiyor, üstleniyor, tamamı değişiyor. Biz de hem müftümüzden hem oradaki görevli arkadaşlardan rica ettik. Vereceğiniz bir yer yoksa yüz metrekaresine biz talibiz dedik. Allah razı olsun, onlar da kırmadılar bizi. Hemen atladık arabaya gittik, aldık geldik ve serdik. Elhamdülillah şu anda burası da tamamlanmış oldu.
Şimdi efendim bir de Hünkar mahfilimize çıkalım. Orada da yaptırdık çünkü. Gel gel. Ben sendeki telefonu alayım mı? Çıkabilir misin?
Yok yok, çıkar, tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Murat'cığım, oradan bir bize flaş açma şansın var mı?
Ben açayım.
Burada.
Bunu gel. Ha, tamam, o da olur. Ha, onu ver.
Teşekkür ederim.
Öyle
Şöyle efendim. İşte bu şekilde halılarımızı buraya da yaptırmak nasip oldu elhamdülillah. Evet, camimiz. Böyle görüyorsunuz. Tabii şimdi burada eksiklik ne kaldı? Bazı yerlerine aydınlatma ihtiyacı var. Yani şatafata kaçmadan, sadeliği bozmadan, tarihi dokuya zarar vermeden burada inşallah aydınlatma yapacağız. Fatih kardeşimin fedakarlıklarını görüyorsunuz.
Her yere çıkaracağım.
Sizlere görüntüleri ulaştırmak için sağ olsun. Dostlar, ne varsa gençlerde var. Gençlere sahip çıkmak lazım. İnelim aşağı doğru. Telefonunu alabilirsin Esat. Teşekkür ederim. Yani tertemiz oldu. Allah'a şükürler olsun. Cenab-ı Allah yardım ediyor. Şimdi burada eksikliğimiz dediğimiz gibi şu kabloları falan da bir inşallah birkaç hafta içerisinde onları da halledeceğiz. Elektrikçi firmayla görüştüm arkadaşlarla. Aklımdakini söyledim. İnşallah bunlar da derli toplu, tarihi dokuya uygun bir şekilde aydınlatmaları buralarda yaptıracağız inşallah. Sonrasında final aşaması artık ne var? Divan sedirleri ve hünkâr tahtı. İnşallah onu da yapabilirsek. E, divan tahtının yeri burası. Divan sedirinin yeri burası. Şu kısımda da girişteki misafirlerin e, yeri olacak diye düşünüyoruz inşallah. Efendim buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.